Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında bulunan cari hesap hızlı bilgi değişikliğindeki fiyat politikası sekmesini inceleyeceğiz. Bunun için işlemler sekmesinden cari ve cari hesap hızlı bilgi değişikliğine tıklıyoruz. Açılan pencerede fiyat politikası sekmesine geliyoruz. Bu sekmeden yapacağımız işlem ile cari hesap kartlarında bulunan satış ve alış ön değerlerini çoklu bir şekilde güncellemiş olacağız. Şimdi birlikte örnek olarak işlemlerimizi yapalım. Önce kayıt arama kriterleri sekmesinden cari hesaplarımızı listelememiz gerekiyor. Bunun için hesap türünden müşteri hesap türünü seçtikten sonra bul butonuna tıklayarak cari hesaplarımızı listeliyoruz. Tekrar fiyat politikası sekmesine geldiğimizde satış ön değeri kutucuğunu işaretledikten sonra müşteri cari hesaplarımız için kullanacağımız satış ön değerini özel fiyat bir olarak belirliyoruz. Daha sonrasında alt alandan belirlediğimiz fiyat ön değerinden satış yapacağımız carilerimizi seçiyoruz. Mouse sol tıkına basılı tutarak cari hesaplar üzerinde kaydırdığımızda bu işlemi çoklu olarak yapabiliriz. Hesapları seçtikten sonra güncelle butonuna tıklıyoruz. Çıkan uyarıya evet dedikten sonra toplu güncelleme tamamlandı uyarısını alıyoruz. Dilerseniz bir de tedarikçi cari hesaplarımız için bir alış ön değeri güncelleme işlemi yapalım. Bunun için tekrar kayıt arama kriterleri sekmesine geldiğimizde hesap türümüzü tedarikçi olarak seçtikten sonra bul butonuna tıklıyoruz. Tedarikçi cari hesaplarımız listelenmiş oldu. Fiyat politikası sekmesine geldiğimizde alış ön değerinin yanındaki kutucuğu işaretledikten sonra yan taraftan seçeceğimiz cari hesaplarımız için belirleyeceğimiz bir alış ön değerini seçiyoruz. Örnek olarak yine özel fiyat bir ön değerini seçtikten sonra alt alandan güncelleme yapacağımız carilerimizi seçiyoruz. Daha sonrasında güncelle butonuna tıklayarak çıkan uyarıyı onayladıktan sonra güncelleme işlemimiz tamamlanmış oluyor. Cari hesap hızlı bilgi değişikliğindeki fiyat politikası sekmesinden sizler de kolay ve hızlı bir şekilde cari hesaplarınız için satış, alış ön değerlerini belirleyebilirsiniz.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİERP.